Yanlış olduğunu, yalan olduğunu, gerçekte hiç <laughs> sizi bir palavraya inandırmış olduklarını öğrenme çağınızdır. otuz altı sene bütün dünya için geçerli.
Evet.
Bu dönem bin dokuz yüz seksen dokuzda başladı. bin dokuz yüz seksen dokuzdan otuz altı yıl koyun, otuz altı yıl süreyle insanlar en iyi bildiği olayı bile yahu böyle değilmiş bizi aldatmışlar meğerse. Her olayın gerçekliğini öğrenirler. Bu daha önce defalarca yapıldığı için ben size bu son dönemi anlatıyorum.
Evet.
Şimdi ellerinde de o bilgileri tutuyor birileri.
Evet.
Mesela bir örnek verelim. Efendim yer çekimi değil mi? Bir yarın öbür gün birisi çıkar der ki ya siz yer çekimi diye inandınız ama aslında bu atmosferin itimiydi. Yer çekimi falan diye bir olay yok.
Evet.
Bunun gibi yani, anlatabiliyor muyum?
Veya ikiz kuleleri meğerse evet
Meğerse ikiz kuleleri e, Dick Cheney ve arkadaşları yıkmışlar.
organize etmiş. Evet.